Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu benim ikinci kanalım. Daha doğrusu Efe ile benim ikinci kanalım. Ortak bir kanal açtık arkadaşlar. Bu da arkadaşlar bir bildirim bildirme bildirme ne ya? <laughs> Konuşmayı unuttum. Yani anladınız işte. Anladınız. Duyuru yani bu. Arkadaşlar ikinci kanalımıza abone olursanız çok memnun oluruz. Efe ile ortak olacağız. Bir ben e, bir ben video atacağım, bir de Efe video atacak arkadaşlar. Arkadaşlar İnşallah abone olursunuz ya. Abone olun. <laughs> Benim dilimden anla, ben anladım. Arkadaşlar abone olun ve like atmayı unutmayın. Evet, abone olun. Göreceğim. Gözüm üzerinizde. <laughs> Arkadaşlar roleplay videosu çekecek Efe. Ya şimdi hani oyun videoları gelebilir. Nadiren belki o da. Belki yani kendi kanalıma oyun videosu. Kendime yeni bir oyun kanalım açsam. Oo güzel olur lan. Oo. Ya da uğraşmayacağım. Sonra yaparım onu arkadaşlar. Videoyu on dakikaya geçirmeye çalışıyorum. Arkadaşlar isterseniz bir video çekelim he? Ne dersiniz? He? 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 Belki Efe de çeker bir duyuru videosu. Yani bilmiyorum yani. Abone olun yani I Q. I Q. I Q mu? Anlıyorsun işte. Sen bu işleri anlıyorsun ha. Ne diyeceğimi bilmiyorum ki arkadaşlar. Abone olun ve like atın. Hadi yaparız lan. Hadi lan hadi. Efe roleplay videosu çekecek arkadaşlar. Belki yani pek şey yapmak istemiyorum yani. Pek de ya kaç süre oldu lan? Cidden bilmiyorum. Yok bilmiyorum. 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 Cidden bilmiyorum. Ya burada çocuk ya kardeşim ne yapıyorsun ya? Burada çocuk. Belki nadiren oyun videoları gelebilir. Ben video çekerim belki. Video videoları. Video izleme videoları çek. Video izleme videosu çekebilirim yani. Video izleme videoları. Video izleme videoları. İzle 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 izle. Efe çeker mi bilmiyorum duyuru arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bu, bu videoda isterseniz like de atabilirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açın. Videolar gelecek yani ikimizin kanalı yani. O yüzden videonun dur bir dakika, kanalın ismini alan, kanalın ismini unuttum. İki kafadar. O yüzden iki kafadar arkadaşlar kanalımızın ismi. Bu kadar uzatmaya çalışıyorum. Su içelim. Elhamdülillah. Her neyse arkadaşlar. Lan ben kendim ama size bakacağım ya. Unutuyorum, özür dilerim. Gelin sarılalım. Tamam sarıldık. <laughs> Tamam arkadaşlar görüşürüz yani. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen yani. Kalp. <laughs> Görüşürüz.